Havadiskolik, anında haber, anında bilgi.
Taşkınlık çıkaran Bayern Münih taraftarları Taksim'de dayak yedi. Maç için İstanbul'da bulunan yetmiş kişilik Alman taraftarı taşkınlık çıkartınca Türk taraftarlar ile arasında kavga çıktı. Kavga sonucu dördü Alman olmak üzere beş taraftar yaralandı. Bu akşam oynanacak Galatasaray Bayern Münih maçı için nefesler tutuldu. Maç heyecanla beklenirken İstanbul Taksim'de hararetli anlar yaşandı. İstiklal Caddesi'nde bulunan yaklaşık yetmiş kişilik Bayern Münih taraftarı ve yaklaşık otuz kişilik Galatasaray taraftarı arasında sokak kesişiminde tartışma çıktı. Alman taraftarların taşkınlık çıkartması sonucu taraftar grupları birbirine girdi. Şiddetli bir şekilde birbirlerine masa, sandalye ve cam şişe fırlatan taraftarlara polis müdahale etti. Polisin müdahalesi sonucu gruplar dağılırken çıkan olaylarda dört Alman taraftar yaralandı.
Haberlerin devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.